Kendi imkanlarıyla yaptığı Atatürk'ün makam aracının replikasıyla şehir şehir geziyor. Samsun'da oto tamirciliği yapan Muhammed ve Enver Yıldırım kardeşler tarafından Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde kullandığı otomobilin benzeri Bolu'da sergilendi. Kendi imkanlarıyla bir ev parasına mal olan Mustafa Kemal Atatürk ve Samsun'da Atatürk'ü karşılayan Cevdet Yüzbaşı'nın balmumu heykelinin bulunduğu 1934 model otomobil yoğun ilgi gördü. Nostaljik otomobili vatandaşlar inceledi, bol bol fotoğraf çekmeyi de ihmal etmedi.